Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bana gelen soruların içerisinden, en çok sorulan soruların içerisinden iki tanesini video ile cevaplamak istedim. Bir tanesi, hocam hangi kaynağı önerirsiniz? Arkadaşlar kaynakların örnek kitapları daha elime geçmedi. Kaynakların örnek kitapları elime geçer geçmez detaylı bir inceleme videosuyla beraber hangi kaynağı önereceğimi size söyleyeceğim. Yani uzun süreceğini düşünmüyorum ama muhtemelen bir iki haftayı bulabilir. Bu süre içerisinde elinizde eski kaynaklar varsa onları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ha, ikinci soruya da değinmiş oldum bu arada. İkinci soru da şu. Hocam eski kaynakları kullanabilir miyiz? Arkadaşlar video çözümlerine ya da normal çözümlerine ulaşabildiğiniz her kaynağı kullanabilirsiniz ki tabii ki de bu iki bin yirmi sonrası olması lazım. iki bin yirmi sonrasını çözerseniz çok daha faydalı olur arkadaşlar. Neticede bu kaynaklar her sene güncelleniyor. Her sene yeni şeyler ekleniyor. O yüzden çok uzağa gitmeden iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki kaynakları elinizde varsa bunları çözebilirsiniz. Tabii tekrar söylüyorum. Eğer çözümlerine ulaşabiliyorsanız, çözümlerine ulaşamıyorsanız eğer arkadaşlar bu sefer yapamadığınız sorularda sıkıntı yaşayacaksınız. Ha tabii benim tavsiyem arkadaşlar, eğer imkanınız varsa her zaman yeni kaynaktır. Yeni kaynak hem çalışma şevkinizi arttırır hem de arkadaşlar yeni kaynakların çözümlerine ulaşması daha basittir. Çünkü neticede uygulamalar her sene güncelleniyor ve her sene yeni kaynakların video çözümleri daha kaliteli bir şekilde ekleniyor. O yüzden imkanınız varsa yeni kaynaklar almaya çalışın. İmkanınız yoksa da eski kaynaklar işinizi görecektir. Dediğim gibi kısa zamanda yeni çıkan kaynakların detaylı incelemesini atmaya çalışacağım. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.